Sonuç şöyle.
Bu sürü kimindi? Selamünaleyküm kardeş.
Ve aleykümselamun ve rahmetullahi ve berekatuhu. Azil bir dur, bir dur.
Düzgün koy yerisin sen Allah o şeyini aletini getirseydin.
Nereden getirek uzak yer.
Taşlı da gerçi burada.
Haydi da bir rapor, bir haberci şeyinden gel sorular sorsana ben sana cevap veririm.
Kaç tane koyun var? Önde katını otarırsan.
Ben sana 70 diyek. Ne olacak ki yani?
Hiçbir şey.
Evet. <laughs> Sayısı seni ne ilgilendirir?
Nasıl bakırsınız? Bakımını nasıl sağlayırsınız? Ne yedirirsiniz? Ne içirirsiniz?
Bakım olarak gözlerimizle bakıyoruz. Yedirmeye gelince ot, saman, kırma şeklinde de yiyeceklerini verip aç bırakmıyoruz.
Hı. He.
İşte durum bu şekilde. Heh. Sen otarırsan. Bunlar genelde tohumlu statüsünde olanlar.
Hı.
Böyle güneşe doğru değil, güneşten bana doğru gelmen lazım.
Tamam anlıyorum.
Karanlık çıkacak. Ne diyorsun? Fısıldama.
Ali, sen bugün oruç değil misin?
Yani oruç olan bir insan hiç oturamaz mı? Hem de ağaca.
Bir git git bir Ali'nin yanına.
Hı. Yorgunsan mı, açsan mı, acıkıpsan mı, suzukup mı?
Yok, yapma böyle.
Oh, acıkmadım sen de acıkmadın sen de.
Hadi, hadi, dur, hadi. Hadi.
Abi acı olmasan da durabiliyor. Dur götüm oraya.
Niye kırırsan? Ağaçları niye kırırsan?
Oturur ama anne ne kırması? Kırsı kırsı kırsan zaten hepsini kırmışsın.
Koyunlar elə doğru gedir ya. Hı, yayılsın otlasınlar.
Ele doğru.
Ne yaman da taşlı tarlada elə görsən. Ev yeridir da buralar bütün.
Ben de çıkacağım mı? Seni de bile çıkardım mı?
O şeyler axır maxır ne yaman uçub ya. Her tərəf uçub dağılıb. Bu ne işdir?
Hadi bak, bak, bak. Buradan min.
Atamayın. Tut orada.
Buradan min. Tıkıdık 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 tıkıdık.
Allah tutamam. Ayaz hele bir işlemeyeceğim ben de seni.
Malkoçoğlu'nun önünde kimse duramaz.
Asıl Malkoçoğlu gəlir hələ hələ Furkanoğlu.
Pancara gelişti lan ot gibi.
Ha.
Dur baba sen.
Furkan, sen oruç musun?
Baba. Yok tutmurmuş. Evet tutmurmuş. Yalan değilmiş, öğrendim.
Oo.
Bak bu kuruyan dalları kırın.
Ah.
Aha Furkan. Furkan en sevdiğin iş. Hadi git bu kuruyan dalları kır. Bu sana engel olanları kır. Bak bunu kır. <laughs> Aya gel kır. Bunları kırman için izin al.
Onlar
Aya düşeceğim. Bunlar borcum var benim. Borcum var. O yana doğru kır da ben bir burada kaldım.
Hadi gel seni ben şuna bindirim.
Aşırı kaldım.
Bu daha büyük at.
Askıda kaldım. Askıda kaldım ben.
Aa.
Kır. Askıda kaldım.
Böyle ben de tutayım seni. Haydi tıkıdık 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 tıkıdık.
öyle tut. Ben bu yana geçeyim. Buradan tut. Burada. Burada. Şöyle doğru sıkı. Sıkı tut gitmesin geri.
Ona
Oğlum ben gittim.
başka at istiyorsan ama ben sana başka at bulamam.
Aslında bu suyun yerini de böyle bu yana ağaçlara doğru yanaştıracak.
He, bir ara aç da.
Hadi atla. Ayağım çok garip bir şekilde ama askıda kaldım.
Açarıq da.
Yine askıda kaldım bize.
Gel de gel sorular sor. Hey.
Hey, ne sorum ya, cevaplamırsan ki.
Cevaplayacağım ya. Düzgün sorular sor da böyle kayda değer bir şeyler sor.
Necə? Düzgün ne soracağım?
Koyun yetiştiriciliği hakkında.
Ne bilirsən ki ne soram?
Ben de bilmediklerimi sor.
Hı.
Bildiklerimden sana ne?
Azil dursana. Azil.
Allah aşkına ayağım.
Sanki çok yürümüş gibi. Ne? Hele bak alıp <laughs> sürütüyüp götürür.
Yeter ki buna istikamet göster.
Kuzunun yanına gidecek o.
Hedef Akdeniz ileri.
O
Hatta sen biraz tez gel. Sen de gel yerinde durursun ha.
kuzuyu çevirin bu yana bari. Ay, haraya götürürsünüz onu? Bu yana sürün, gidecek ona.
Kuzuyu tutun mu acaba ya?
Koyunun mesela bu koyunların çiftini sen kaça verirsin? Sat alım.
Benim de iki veren.
Sen kaça verirsen diye dedi.
Benim olsaydı yani, değil mi?
Evet.
Benim olsaydı çiftini derken yani yanı kuzulu mu yanı kuzusuz mu?
Şşt. Ana, Azil kuzuya bak. Ay ay babası onu tutacak ya o.
Dur o kuzuyu ben yakalayayım. Yakalayabilsem tabii ki. Galiba biraz zor. Hadi sen bir dakika dur, ben böyle sinsi sinsi yaklaşacağım.
Dur dur dur.
Tamam mı?
Gel Azil.
Bir tane ayağından yapışacağım. Var ya.
Azil ben seni tutun baban yakalasın. Hadi.
Yok yok.
Hadi.
Ben o şekilde yakalayamam, o gitti artık.
Hele dur iyi.
Ha, çəkmirsən mi? Niye bu kırmızı tuşa basmayıpsan? Haraya gedirsin? Haraya gedirsin he? Haraya gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Harya. Harya eşittir nereye? Hansı eşittir hangisi? 5x. 5x olanda daha belə olur. Yok ya. Bu Oppo bana göre değil. Oppo A74 5 kuruş elemez. Tamam, hızı yerindedir. Bilmem hafızası yerindedir. Ama zoom yaparken bulanık gösterir. O zaman işimi görmez.